Adaletli olduğuna göre artık daha ben daha videoyu yavaş yavaş başlatabilirim.
Yakışıklı suratına dikkat. Tamam mı Phoenix?
Sizin yorda bu arada. Kesin Smurf var.
Aynen.
Ya onun bir şeyi.
İmmoyum ben.
Guardian var mı beyler? Guardian.
Teçhizat lazım. Teşekkür
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Her şeyde var burada.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Atsana. Abi Guardian sen de abi. Atsana. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ahmet Kral hoş geldin.
Yapabileceğinize inanın.
Ahmet'im düşme Ahmet'im, burası
Git git çık Ahmet çık.
sıkıntı.
Birazdan dönerim.
Adam niye kovdu ya? Ulan.
Silah burada.
Yakar!
Orada.
Koş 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 koş.
Gel dönelim gel gel.
Spike yerinde.
Ortada düşman var.
Ah be nasıl vuramadım.
Yavaşsın.
Bir düşman kaldı.
Hedef yerde.
Silah burada.
Savunan başlangıcında biri var.
Bırak gelsin, açılmayacağım, bırak gelsin. Bırak gelsin.
Ortada düşman görüldü. Bir ışıldayanın gücüyle asla aşık atamaz.
Sizden ricam 20 like olursa var ya çok iyi olur ya. 15-20 falan.
Rakip kendinde görünüyor. Ama kalpleri başka şeyler anlatıyor.
Teçhizat lazım.
Abi şunu bir at. <laughs> Şunu bir at da ben tokatlayayım. Phoenix abi. At şunu da tokatlayayım.
Tamam kanka ben atıyorum. Gel sen için <laughs> var atarım.
20 like değil ya, 700 like bence.
Abi drop artık.
Allah.
Allah razı olsun. Allah ne muradın ya. Allah tuttuğunu alsın.
İnanılmaz ya.
Ortada düşman var.
Gözlere dikkat!
Bir düşman kaldı.
İncelik vurdum, bir şey oldu.
Ne?
İmmosun galiba.
Yapıyoruz ya biz de bir şeyler.
Evet.
Ama ne güzel video oldu vallahi. Şu bu sefer çok güzel bir video oldu. Harbi söylüyorum bak.
Evet.
Ve Jet sana geçti. <laughs> Kazanıyor.
Vallahi da birader o bir defa çöktü yani.
Spike yerinde. Ultim hazır.
Bu çok güzel oldu. Hemen çıktım çünkü. Videom ben.
Öbür sefer daha iyiydi de sen dayak yiyordun.
<laughs> Oğlum var ya kara buradan adamsın ya.
İşte bunlarla uğraşın.
Reyna immo galiba.
Silah burada.
Aslında var ya bizim takımdaki konuşmalar olacak,
Reyna rapesini de hile de olur.
Ağızlarına vurdum.
sen videoyu 1 milyon izletirsin.
Ya sen adamın dibisin ya. <laughs> Vallahi.
Neyse sen hatıran için sen yerimi söyleyeceğiz. Tamam A'dayız gel. Sen hatıran için hadi gel A'ya. Kırma beni hadi.
Oo.
Vallahi bir şey olmaz söyleyeceğim.
Yalan ya, yalan hepsi bir arkası, hepsi bir arkası.
Tek bir. Aa hadi gel.
Şaka şaka adalar abi.
Abi deme böyle, götüm kalkıyor ondan sonra bir de sikim kalkıyor, indirecek yer arıyorum.
Ben A'dayım gel. Gel gel. Yok ben A'dayım ben.
Tamam mısın? Gel tam 1v1 A'da.
Hadi biraz hareket.
Gel tamam bir A'da mı?
Pardon bro. Gözlere dikkat.
Bir düşman kaldı.
Sobe. Görüş kısıtlanıyor.
Hadi kanka.
Kim daha güçlüymüş gör.
Siktir pek.
Ultim hazır.
Acayip havamdayım. Hadi siz de bana yetişin canım.
Reyna yediğin sprey transferi nasıldı ama?
Duyuldu at sen.
Biz Azgın Aim Pro'sunu karşı jetle aynı vurdu diye aldık. Adam bizde 0 vurdu. Niye iş al?
Ben kötüyüm, ben bronzum.
Ben de bronzum.
Ben de bronzum da yani. Abi sen nasıl bronzsun?
Ben gold'um.
Sen 5 vurmuşsun. Yücelikle aynı vurmuşsun.
Abi sen çok iyisin.
İyi değilim kanka.
İdolümsün idolüm. <laughs>
B'de düşman var. Düşman yerde.
Jet am.
Spike yerinde.
Sen nasıl yemedin lan o sarsı? Abi bu kadar da elodok olma ama aman 4-0 öndesin A'ya gidiyorsun falan.
Grupta konuşma yasak demediler mi sana?
Bir düşman kaldı.
Yapmayın, adaletsizlik oluyor.
Hop! Sen nereye? Ateşimin yanında hepsi sönük kalır.
Bir şey olmaz kanka. VS olduğu belli olsun zaten. Başlık zaten 4 ve 4 olacak.
Abi hani ya gruptan konuşmak yasaktı abi. Sen kural koyuyorsun, sen çiğniyorsun ama başlarım böyle işe ha.
<laughs>
Kaptın o işi.
Beyler ben elim kolum tutmuyor benim, engelliyim bu saatten sonra.
Beni izleyin.
Abi sen neresi?
Bu rounddan sonra biraz vurma yani, bir eşitleyelim Jet.
Tamam tamam.
Bu noktaya döneceğim.
Hadi bak vurmuyorum abi.
Oyun tezgini gitti.
Dolduruyorum.
Hadi eyvallah. Ultim hazır.
Abi iki vurdun, ne iş?
Oğlum bir iş ben seni çok seviyorum ya vallahi.
Spike savunan başlangıcında düştü.
Seninle beraber full rank çekeceğiz. Tamam artık kabul etsene kanka.
Atıyorum.
Gözlerini kapatalım.
Valla ben seni ünlü edeceğim. İkinizi de ünlü edeceğim.
Ne görecekler
Sırf videosu için çekiyorum. Hem şey için azgın eğim için hem de şey.
Ayakta kalan son oyuncu.
Alayım mı kılıcı?
Ben oynayamıyorum ki abi.
Bir düşman kaldı.
Ah be.
Oraya gittiğini gördüm.
Ah be, ah be.
Oraya geçtiğini gördüm. Şansın yok.
MVP'leri bende. Hadi bakalım.
Elim kaydı yoksa biliyorsun.
Sizin Jet Gold değil platmış, haberiniz olsun. Yok lan Reyna pardon. Uğurluğu var abi, yok böyle adaletsiz oldu ya.
Harbi oğlum, plat da oynamam ben.
Abi harbi adaletsizlik ama ben bronz adamım.
Adaletsiz oldu abi, plat var ya.
Ne işi var?
Plat plat var.
Amına koyarız.
Yine mi videoyu kapatayım kanka, yapmayın ya.
Ne abi keseceksin Allah Allah. Küfürleri keseriz.
Kanka diyor adaletsizlik oluyor. Korkuyorum.
Hazırsanız aralarına dalıyorum.
Bu kadar da kanka vuramadın sen de yani.
Bronzum ben.
Ah be, çok iyi oynadın. Tebrik ediyorum seni dostum.
Killeri çalıyorlar. Of mis gibi.
Ortada düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Bravo.
Abi ama dini değerli. Bu ne
Adaletsiz ya. Phoenix abi.
Görüşürüz.
B'de düşman görüldü.
Abi <laughs> uyuyorsun herhalde abi.
Sen kimsin ki beni öldüreceksin?
Abi sen benim hayalimsin bu arada. Ben senin olmak istiyorum. Aynı sen olmak istiyorum. Nasıl yaparım bunu?
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
İlk başta YouTube kanalı açıyorsun.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Diyorsan biri senin yayına geleceksen gel. Vallahi içimde gel kaldı. Yarın yayında açacağım. Geleceksiniz gelin. Sizi direkt tanırım.
Abi sen Azeri misin?
Yok ya ben Azeri değilim, ben Doğuluyum.
Neresi?
Bir daha.
Şiven çok benziyordu.
Kanka Doğuluyum.
Anladım anladım.
Abi niye belli oldu.
Hadi biraz hareket.
Efendim.
Yakar.
Evet.
Ne bileyim ben.
Cehennem.
Ama öl ya.
Hop yukarı.
Ya ben şu an bir arkasını bekliyorum.
Yok ki.
Dolduruyorum.
Hadi ya, acıktığımızı bitirelim.
Info vereyim mi? Bizim takımdaki ikisi de B'de.
Yalana bak.
Dolduruyorum.
Yoru tam top mid'de.
Ne görecekler? A'da düşman görüldü. Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Arkanda arkanda birim, arkanda birim. Birim arkan, sol sol sağ sol.
Ama gruptan konuşmak yasak yani.
Hadi ya, harbi ya. Bu saatten sonra gruptan konuşanı tokatlayalım.
Hadi.
Ama niye vuruyorsun ki kanka, ben vuracaktım. Vuruş çıkarıyorum o kadar.
Eşya al, paraları ez.
Adam ünlü olmaya çalışıyor, senin yaptığına bak ya.
Sonra da serbestiz. Değil mi?
Ya ünlü olmak istiyorsanız Phoenix'in yanında takılın ya. Phoenix ünlü eder sizi.
Beyler bizim takımda sumo bitmesini bekle. Sumo girme öyle iyi rank atlarsın. Infosu geldi. Yani bu info ile yüceliğe kadar çıkabilirsiniz.
Ya biri bana gelip YouTube Enes Batur mu deseler meaciz derim.
Beni utandırmayın.
Ben de öyle.
Ben de tabii ki de.
Ben
Karaca.
Spike taşıyıcımız düştü. Gözlere dikkat.
Spike B'de düştü.
Sabit duruyorum lan.
Gözlere dikkat.
Yok ya, dönemedim, döneceğiz.
Jeto Cross ne öyle?
Özel cross. One tap at.
Dönüyor.
Orada.
Bak, Bir tane.
Yardım edin. Bir düşman kaldı.
Siktir git.
Mesela bir tane one tap at.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam.
Yedin mi? Yedin mi kobrayı?
Hile kanka.
Yedin mi kobrayı?
Hile. Hile kanka, bu adam imma. Ben bu adamla oynamam.
Ben de oynamam. Ben karşı
Benim oynadığım cross'u görseniz kanka ekran gözükmüyor simsiyah. B'de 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 B'de. Lan birim yanlış koşuyorsun. Lan oğlum saklan bir yere, saklan. Ay, lan birim arkanda da arkanda. Ay bunda ne yapıyorsun kanka? Bak B'yi kurdum.
Spike yerinde. Ultim hazır.
Birim arkanda dedim kanka. Heaven'a çıktın gittin A'ya o kadar.
Grupta konuşma var mı sizce? Ya
Gruptan konuşma var mı diyorum. Bir saattir trash talk atıyorsunuz. Olmaz ki böyle ya.
Unutuyorum unutuyorum, tam konuşmuyorum. Önümden. Bıçak attın ya keşke.
Işık şovuyla aklınızı alayım mı?
Süper takım. Oo.
Bir daha.
Saldıranlar kazandı.
Abi çok güçlüsünüz. Ben böyle güçlü bir takıma
Neyse.
Takım olarak her
karşı oynayamam.
Ben de.
geçen gün iyiye gidiyoruz. Fark ediyor musunuz?
Evet, kolaydınız ya.
Ben YouTube Meaciz abiyi 1v1'e davet ediyorum.
Ben dördünüzü, ben beşinizi 1v1'e davet ediyorum.
Ben de. Ben Mecaz abiyle vs atmak istiyorum. Kim kazanır sen?
Yok ya ben birimi kırmam.
Tamam velet.
Ben birimi atacağım. Gelsin. Bir iş yapalım.
Sen ne atacaksın değil mi? Garen Forvin'le.
Bir iş evet. Evet.
Ama biz böyle izleyeceğiz, sıkılacağız biz ya.
Arkadaşlar bir gözlemciye geçer misiniz, bizim VS'mizi izleyin.
Biz sıkılacağız böyle. Yok.
Abi Mecaz abi şey versene.
Yok.
Liderliği ver, ben şey yapayım. Gözlemcileri açayım.
Arkadaşlar ben çıkıyorum, görüşürüz.
Olmaz.
Karaca çıkma.
Ben de çıkıyorum, ben de çıkıyorum.
VS'yi de öyle.
Geldi arkadaşlar.
Bak gözlemcilerde iki yazıyor abi. Onun seçeneklerden şey yapacaksın. Turnuva modu yapacaksın. 10 tane gözlemci açacak.
Biliyorum biliyorum biliyorum.
Tamam abi, yap o zaman biliyorsun.
Yok oğlum adam sen cahil mi zannettin adamı?
Yok.
Harbi
Abi peki bir şey söyleyeceğim.
Aa ben senin koçun olacağım.
İzleyicilerini ödüllü yapıyorsun da bize niye yapmıyorsun?
Benim koçum da siktir piç olsun lütfen.
Kanka bende hesap yok, sonra hesabı da ödüllü yapayım.
Ben yürüyen sineği koç olarak istiyorum. Şu an lütfen.
geliyorum.
Ben yürüyen sineği koç olarak
Abi ben senin koçunum.
Açın, açın koçluk geldim.
istiyorum.
Ben yenerim bu arada Mecaz abi.
Hileleri aç, hileleri aç, hileleri aç da.
Açtım ileri. Vallahi açtım.
İnşallah açmışsındır abi.
Vallahi açtım kanka. Hani seni kırmak istemiyorum ya. Vallahi bir iç. Bir iç vallahi seni kırmak istemiyorum. Ne alayım? Sen seç bakalım. Karakter konusu sana ait.
Jet al jet.
Jet vs Jet dışı vs'de karakter alınmaz. Yani jet dışı karakter alan götten vurduruyordur. Bir arka kapı böyle gıcırdıyordur. Bir esneklik
Harbi doğru söylüyorsun.
Yok, ayıp.
vardır.
Harbi doğru söylüyorum valla. Yetenek kullanma da yok.
Ama bak şimdi sarı ihlal mi, sarı telif mi öyle bir şey yiyeceğiz, küfür etme.
Kitle Garen Forvin.
Video kalsın mı yoksa durdurayım mı? Bitsin mi?
Devam etsin ya.
Ha,
İzleyicimle vs attım diye çakarsın YouTube'a.
Ben bundan sonra ben atar mısın bundan sonra?
öyle değil. Yok. 4 ve 4 diye başlık koyacağım.
Yok abi ya, o zaman ben çıkıyorum.
Ben de çıkarım.
4 abi 4v4 diye bir video at.
Ben de çık.
Yeah.
Bir de izleyicilerle vs attım diye bir video at.
Şuradaki ben miyim? Torigoto.
Abi beni çok kırıyor ya, ben çıkacağım. Hadi kanka başla.
Ultim hazır.
Havaya nasıl geçiyoruz?
T T T'ye bas. Ha la gol burada şey değiliz de doğru, bekle. Onu ben de bilmiyorum, bakacağım şimdi.
97.
Jetlerinden bir cacık olmaz.
V'ymiş V.
O iş bende.
Kaçta bitsin?
Spike almayı düşünen var
5'te bitsin, çok uzatmayalım ya.
Abi 5'te bitsin,
mı?
Sıkılıyoruz yoksa.
5'te
Heh.
Harbi 5'te bitsin valla, uzamasın valla, doğru söylüyor.
Hadi bakalım.
Ona bir hiç karar versin.
Garen Forvin önde.
Başlatın artık.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hızlı ol.
Garen Forvin 2 vurdu.
Abi CTRL ile çıkarsan her el yersin, onu söyleyeyim.
Neyi yer peki?
CTRL ile çıkma.
Neyi yer peki?
Bizde bu iş.
Sesiniz mi uzaklaşıyor?
Ben çıkmıyorum zaten her zaman. Gerektiğinde çıkmıyorum.
Neyi yer peki kanka, söyler misin?
HS.
Hızlı ol.
Dalga geçiyor Garen Forvin. Ne yapıyor bu Garen Forvin? Oo hile var hocam.
Yetenek kullanma yok.
Aynen.
Smoke yok mu?
Yok yok hadi oyna hadi, izliyorum bak seni bak.
Yok, yetenek yok.
Dibindeyim şu an. Bir tane attın ya, bir tane. Lan yetenek yok diyor, yok gerizekalı.
Tamam bu yetenek.
Ya yok ya ben.
Hadi hadi. Oyna.
Ah!
Eğime baksana bir.
Ya.
Abi yemin ediyorum hiç hareket etmedim burada diye.
İçim içime sığmıyor. Hadi işim gücüm var. Ve gördüğünüz üzere Spike'ı almadık.
Abi bak koçunu dinle. Alttan koçun yazıyor sana.
Benden iyi olamazlar.
Mid'de adam vurdu diyor. Oğlum harbi misin ya? Aha bak
Kim daha
Ya
koçun aldı.
güçlüymüş gör.
Bak koçunu dinledim vurdun abi, gördün mü? Koçunu dinle.
saldım ya.
Kazanacağız.
Vallahi saldım.
Başka yolu yok. Hadi bakalım.
Salmadı abi, sen çok iyisin.
Abi ben salacak kadar şerefli bir adam mıyım? Ben şerefsizin tekiyim. Koçum beni duyuyor mu? Benim koçum şey o taktik maktik vermiyor amına koyayım.
Hadi.
Kanka bak bekle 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 bak. Dur, dur sabit duruyor zaten. Çek vur bir tane, al eline bir tane vur. Bir tane la bir tane. Lan bir tane bir tane.
Ah! Ah!
Yok 67 ölmedi ya.
Heh. Hile hile hile.
Siktir piç için tek attım abi. Yoksa tarayacaktım da.
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil.
Yalnız benim ikim yanlış söylüyor. Sikte Erpeç.
Zaferi alıp eve dönelim.
Ha İngilizce böyle şey misali.
Öyle. Evet evet.
Bir şey <laughs> bala vuruyor. Bak benim koçum beni sikiyor. Ben anlamadım ki bu işi.
Hadi hadi başlatın hadi.
Spike almayı düşünen var mı? Hızlı ol.
Kanka bak çıkıyorsun bir tane vuruyorsun. Bir tane bak
Abi Şerif Base'e gelsene, bir el Şerif atalım.
ikinci vurma bir tane bak.
Ben şerif atmam artık.
Ha, koy cross'u.
Abi vurdum.
Buldum seni.
Ben abinin neyim benim.
Rap rap jet rap.
Rap, bizim jet trollüyor.
Bitti kanka vallahi vs bitti.
Acıktık sanki ha?
<laughs> Vallahi bitti.
Üzgünüm.
Savunucular kazandı.
Sadece kendime yetecek kadar getirmişim.
Ben de biri atsın ya Allah için ya.
Bu arada abi.
Bir kere ya.
Ben
Kanka vallahi
Süper.
siktir piçle bir vs atmak istiyorum. Bu oy taleplerine sunuyorum bunu.
Sen beni yenersin. Sen beni yenersin. Ben çok iyi oynuyorum.
Ben seni nasıl yeneceğim? Ben bronz.
Durdurayım mı videoyu? Bekle ben durdurayım şu videoyu.
Üf, hadi ya.
Ben
Ha, hadi ya.
Abi sen hile gibi vurdun ha.
yürüyen sineğin uçluğuna bayıldım ama.
Ben seni full izledim. Hileydin galiba sen.
Bu arada benim sayemde aldın.
Harbi amına bak, yürüyen sinekten hiç şey almadım ama.
Durdurayım mı kanka? Garen for win.
Sıfır info.
Beyler ben videoyu durduruyorum ama ben olsun videoyu durduruyorum.
Alamıyorsun.
Gelin oynayalım adamı.
Tamam tamam.
Ay, konuşamıyorum ki. Konuş.